Efendim hayırlı sahurlarınız olsun. Buhara yakınlarında Silsiletü Zeheb'in büyüklerinden Hace Mahmud İncir Fağnevi Kuddise Sırruh'un huzurundan selamlıyoruz sizi bu sabah vakti. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen sahabe-i kiram efendilerimize bir hususu öğretmek için soru sorarlarmış. Bir gün soruyorlar. Bu arada şunu da ifade edelim. Sorarak öğretmek, öğretme üslubunda mühim bir şeydir. Cevabı vermektense soruyu sormak öğrenmeye bazen çok daha teşvik edici olabilir. Risalet Pena Efendimiz sorarlar. Derler ki, müflis kimdir bilir misiniz? E tabi sahabe-i kiram efendilerimiz de usul erkan bilen zat-ı şerifler oldukları için Allah ve Resulü daha iyi bilir derler. Yoksa onlar da bilir. Müflis, malını, mülkünü kaybetmiş, iflas etmiş insana müflis denildiğini. Fakat derler ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Çünkü şunu bilirler. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى sırrıyla sırlanmış olan Risalet Bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müflisi bir başka şekilde ve başka bir cihetten kendilerine haber vermek için bu soruyu sormaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, müflis şu kimsedir. Malı, mülkü biten, yiten kişi değildir. Dikkat buyurunuz. Dikkat ediniz. Konu bizimle alakalı. Allahü Teala'nın huzuruna diyor bir insan getirilir. Sevap ve günahı tartılacaktır. Sevap hazinesinde dağlarca sevap vardır. Terazinin günah kefesi boştur. Şöyle bakıldığında bu adam cennetliklerden olacaktır. O sıra bir nidacı gelir ve der ki, bu kişide bir alacağı olan varsa gelsin ve alsın. Birinin üzerinde hakkı vardır. Birisinin gıybetini etmiştir. Birisine iftira etmiştir. Birisinin gönlünü kırmıştır. Birisine dedikodusunu yapmıştır. Yani bir aralarında kul hakkı doğmuştur. O kul hakkı olan kişiler gelirler, alacaklarına tekabül eden kadar adamın sevabından alırlar ve giderler. Alırlar ve giderler. Alırlar ve giderler derken o terazinin sevaba ait olan kefesi öyle bir boşalır, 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 boşalır. Sevap biter. Sevap kalmaz. Fakat alacaklı bitmez. Hala dünyadayken aralarında bir kul hakkı oluşan insanlar sırada beklemektedir. Sevap bitti, ne olacak?
Bu defa sıradaki alacaklılar gelir, günahlarından alır, onun günah kefesine koyarlar. Günahlarından alır, onun günah kefesine koyarlar. Allah-u Teala'nın huzuruna dağlarca sevapla gelen adam sevabını sıfırlamış, günahlarını dağlar eylemiş şekilde cehennemin yolunu tutar. İşte müflis bu kişiye denir diyor Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şu vakitler duanın da vakitleridir. Güzel vakitlerdir. Elimizi açıp niyaz edelim ve diyelim ki Ya Rabbi bizi müflislerden olmaktan muhafaza eyle. Dilimizin duası bu olsun. Dilimizle böyle bir dua edelim kavli. Ama hele ki şu Ramazan günlerinden başlayarak mübarek on bir aylara da sari olacak şekilde halimizle de bir dua edelim. Fiili bir duamız da olsun müflislerden olmamak için. Fiili duası nasıl yapılır bu işin? Gıybet etmeyelim. Ama gıybetle ne olduğunu tam bilmiyoruz aslında gıybetin. Şu kadarcık bir misalle açalım gıybetin ne olduğunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Ayşe validemiz bir gün birisinden bahsederken şöylece birisi mi diyor, gıybetini yapma diyor. Ama o öyle birisi diyor. Zaten öyle birisi olmasaydı yaptığın şey iftira olurdu. Öyle olduğu için gıybet. Yani kel bir adamı, kel adamın olmadığı yerde ya şu kel adam değil mi demek o kel adamın gıybetini yapmaktır. Zaten saçı olan adamdan kel adam diye bahsedersek onun adı gıybet olmaz, iftira olur. Birisini bulunmadığı mekanda hoşlanmayacağı bir şeyle yad etmen gıybettir. Aman dikkat. Dedikodudan, iftiradan, kem sözden, incitmekten, elimizden geldiği kadar bunlardan uzak duralım. Çünkü bir gün diller susacak, azalar konuşacak. Şair diyor ya, sanma ey hace kimsenden zer'ü sim isterler, yevme la yenfe'u da kalbi selim isterler. Kimseden kimseye fayda olmayan bir gün gelecek. O günde bir kalbi selim var mı sende diye soracaklar. Ve işte o gün dillerin susup azaların konuşacağı yer. Mevla soracakmış kuluna. Filan yere gittin mi? Kul diyecek ki dili gitmedim. Ayak diyecek ki gittim ya Rabbi. Falan haramı tuttun mu? Tutmadım. El diyecek ki tuttum ya Rabbi. El konuşacak. Falana bak, bakmadım. Göz diyecek ki baktım ya Rabbi. Azaların konuşacağı bir gün gelecek. Arz edebiliyor muyum? Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifleriyle başladık. Bir hadis-i şerifleriyle bitirelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum ecmainle otururlarken tebessüm buyurmuşlar. Ya Resulallah tebessüm, Arap'ın haline gülüyorum demiş. Hayır olsun ya Resulallah, nedir efendim? Bir adam diyor Allah-u Teala'nın huzuruna çıkartıldı.
Ona sorgu sual yapılırken azaları başladı konuşmaya. Şunu tuttun mu? Adam dedi ki tutmadım ya Rabbi. El dedi ki tuttum ya Rabbi. Adam eliyle diğer elini kapatıyormuş. Deniyormuş ki filan yere gittin mi? Gitmedim. Ayak diyormuş ki gittim ya Rabbi. Adam ayağını diğer ayağının üstüne atıyormuş. Hangi azası konuşacak olsa onu susturmaya çalışıyor falan. En son diyor dayanamaz adam ve şöyle söyler. Yahu ben siz yanmayın diye uğraşıyorum. Şu sizin yaptığınıza bakın. Oluyor mu hiç? Yakışıyor mu? Böyledir. O güne hazır olmak lazım. Bugün, bu an, bu günler, bu Ramazan-ı Şerif, bu oruç, bu teravihler, bu okuduğumuz mukabeleler hepsi bizi o güne hazır eylemek için gelirler. Ramazan-ı Şerif biraz da insana hesaba çekilmeden evvel nefsini hesaba çekmeyi ihtar için, talim için gelir ve ne iyi eder de gelir. Dua eder, dua bekleriz erenler. Rabbim kabul etsin oruçlarınızı. Allah'a emanet. Eyvallah.